Mustafa abi şimdi ikinci koyundan çıktık. Ye, maviden çıktık. Beni yeşile getirdin. Bura ne?
Tabii tabii.
Anlat bir, burası ne ya?
Burası da Seyir Tepesi. Burası da şimdi Köyceğiz'in yönü çok. Gezilecek yeri de çok. Bak burası da Köyceğiz Gölü. Yemyeşil su. Orman yeşil, su da yeşil. Bu tatlı su. Tuzlu sudan çıktın on kilometre sonra göl.
Bildiğimiz haritadaki Köyceğiz Gölü mü bu?
Bu göl. Evet bu göl.
Gölün bir kısmı.
Keratta kerataların gölü. Ha. Gölün bir kısmı görünen yer. Şimdi altta seni bir yere daha götüreceğim. Kaplıcalara.
Kaplıcalar. Burası Seyirtepe oluyor.
Seyir Tepesi burası.
Ekinci koyuna çok yakın. Burası
Evet rakım yüksek burada. bin beş yüz falan burada rakım.
çok güzel ya.
Evet. Gözün alabildiği yere bak.
Mustafa abi gerçekten çok güzel ya. Burası harika.
Evet.
Yani Ekinci koyuna gelenler burayı muhakkak Seyir Tepesi'ni izlesin.
Muhakkak, muhakkak, muhakkak. Sultaniye'ye de gidecek kaplıcalara. Gidecekken şu uçuruma bak, şu, şu yüksekliğe bak.
Ama gerçekten yüksek. Baksana şu yol, yol küçük gözüküyor ileride.
Dehşet, dehşet, dehşet. E, su, gölü alabiliyorsun ama rengini alamıyorsun şu anda akşamüstü olduğu için. Yeşil o su, işte, tatlı su. Çok.
Turcan abla teşekkür ederiz. Gerçekten bizimle çok ciddi ve güzel ilgileniyorsunuz. Allah razı olsun. Harika.
Adem.
Sen sağ ol.
Muğla Başkan mı? Köyceğiz apayrı bir yer.
Şimdi şeye gideceğiz. Çamura.
Çamur mu?
Çamur banyolarına.
Sen şimdi çamuru banyolarında götüreyim de.
Çamura mı yatacağız? Ne yapacağız?
<laughs> Çamura yatacak.
Adil, Adil'i çamura yatıracağım.
Çamur banyolarına gideceğiz.
Altı içinde debelensin dursun.
Turcan ablamız Mustafa abinin hanımı, bizim bizim küçük annemiz o. Bizim her şeyimiz.
Siz sağ olun.
Mediha'mız da burada. Mediha. Ama güzel.
Ekip tamam.
Ben ilk defa buraya geldim. Gerçekten harika. Güzel yani.
Evet.
Geç kalmışız oğlum, sen nasıl getirmemişiz biz ya?
Hakikaten ya, ben nasıl buraları görmemişim ya. Nasıl buraları görmemişim. Ekinci Koyu Köyceğiz. Yüz tadını çıkar yukarıda Seyirtepe.
Dehşet.
He? Aha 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 aha.
Dostlar da geldi.
Gel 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 bak kimler gelmiş burada. Deniz denizde tanıştığımız arkadaşlar.
Hemen dostlar geldi.
Ya işte böyle ya. Aşk, sevgi, muhabbet bu demek. Veysel hocam, Veysel hocam gel. Veysel hocamla bir kere İnce Kum'da tanıştık. İnce Kum'da, şimdi Ekinci Koyun'da. Bu ne? İncir mi? Ya seni val incir gibi adamsın ya. Bak bismillah.
Hemen getir bak diyor.
Oh.
İncir olmuş değil mi?
Hmm.
Var üzerinde var.
İsteyen varsa burası ne?
Köyceğiz kaplıcaları burası.
Köyceğiz kaplıcalarına gel.
Kükürtlü, kokulu. Şimdi göreceksin bak orada. Çamur banyosu var.
Şu anda şurası Köyceğiz Gölü.
Ceğiz Gölü. Ön tarafa doğru çek kaplıca. Hadi gel çek çek gel. O değil, o suyun çıkış. Asıl kaplıca ileride gel.
Bu da mı? Burası da mı kaplıca Mustafa abi?
Bu kaplıcanın içinden çıkan su, ılık. Şurası kaynar.
Hadi bu koku kükürt kokusu.
Kokusu geliyor bak.
Açık gibi burası lan.
Ama şu anda karanlık. Şey açsana, fener açtın mı?
Çıktım.
Açtı.
Bak gir lan içeriye.
Oo.
Hamam burası. Çok sıcak su.
Sıcak su. Aa.
Yüzüyorsun. Buraya inadına geliyorsun.
İniyorsun aşağıya.
Hmm. Al.
Güzel teyze. Ve içi sıcak su. Güzel teyze. Oturdu böyle. Ama bunun şeyi ya. Kanaması durmaz şimdi.
Bu ne? Ne oluyor bunu anlatsana ama Tuğcan abla, bu ne? He?
Şifa balığı.
Şifa balığı. Ne yapıyorlar? Ayak mı buraya sokuluyor?
Ayaklarını sokuyorsun.
Hı.
Sormayı seviyor musun? Ayaktaki mantarları şeyleri gidiyor.
Karşıda yazıyor. Mustafa abi çamur
Bu.
fokur fokur bu.
E tabii sıcak suyuna gelen toprak.
Böyle bir şey yok ya. Köyceğiz Gölü. İnsanlar balıklama atlıyor buradan. Burada çamur banyosu. İleride normal kaplıca. Böyle bir şey ilk defa görüyorum ben. Gençler bir daha atlayın, çekeceğim sizi. Hadi bakalım bak. Ona göre bir, bir daha çekeceğim sizi hadi. İyi tam atlama, çekmem ben de sizi.
Atladı bak adam geri geri görüyor musun?
Mustafa abi.
Heh.
Ben iki bin üçten beri evliyim.
Ne la bu diyorsun ha?
Ne lan bu?
<laughs> Oğlum yirmi sene olacak ondan sonra öyle.
Sene iki bin yirmi iki. He, yeni mi yapıldı buralar?
Bazı şeyler <laughs> bazı şeyler yıl, yıllar yıllar gösteriyor. Bazı şeyler yıllar. Anladın mı? Daha göstermedim yerler.
Evet, biraz evvel ışık yanmıyordu. Şimdi ışıklarımız yanıyor. Vay, şu anda öyle bir koku var ki kükürt kokusu. Süper.